Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve keyifler gayet yerindedir. Çok uygun fiyata online olarak yaptığım ev tekstili alışverişim var. Bugün sizlerle onu paylaşacağım. Sizlerle birlikte ben de burada ilk defa açıp inceleyeceğim. Şöyle koca bir poşet dolusu. Bu ev tekstili alışverişim çok uygun fiyata ve yedi parçadan oluşuyor arkadaşlar. E, o zaman lafı daha fazla uzatmıyorum. Hadi hep birlikte gelin videomuza geçelim. Normalde videolarımda bu tür ev tekstili alışverişlerimi hiçbir zaman göstermedim ama hem çok uygun fiyata bulduğum için hem de çoğu alıcının kalitesinden memnun kaldığı için hem de çok hızlı bir şekilde kargoladıkları için size de göstermek istiyorum. Şimdi ilk başta yatak aleziyle başlamak istiyorum. Burada kendi markasını da görüyorsunuz arkadaşlar. Sevinç markası. Ben çift kişilik double size waterproof, yani su geçirmeyen yatak alezi aldım. Gerçekten böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Size şöyle de göstermek istiyorum. Burada zaten ebatları yazıyor. Ben yüz seksene iki yüz almışım arkadaşlar. Çünkü benim yatağım büyük, yeni tip yataklar. Bu yeni tip büyük yataklara da yüz altmışa iki yüz çarşaflar falan olmuyor. O yüzden bunu bu şekilde aldım. Burada ben de sizinle birlikte görmüş olacağım kalitesini. Hem de size de bir fikir vermiş olacağım bu konuda. Şöyle açtığımda güzel bir şekilde kartonuna sarılmış bir şekilde geldi. Bunun su geçirmez olduğunu söylemişlerdi. Şimdi sizlerle birlikte su geçirmezlik testi de yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle kenar kısmını göstermek istiyorum. Lastikli şekilde tercih ettim ben. Su geçirmezliğin en güzel yanı yatağınıza da zarar gelmiyor gerçekten. Kenar yatağa geçirme kısımları bu şekilde lastikli. Orta kısımlarına geldiğiniz zaman şöyle göstermek istiyorum. Orta kısımlarının buraları da naylonumsu bir kumaş arkadaşlar. Burada bir su geçirmezlik testi yapacağım. Bakalım bu su geçiriyor mu, su geçirmiyor mu? Su döktüğüm yer burası. Bakın elimde hiçbir şekilde bir ıslaklık yok. Yani söyledikleri gibi gerçekten de alt kısma su geçirmiyor arkadaşlar. Su geçirmez olması gerçekten yatakta çok avantajlı alezlerde. Yatağım için zaten bir alez arayışındaydım ama aynı zamanda alez su geçirmez olsun istiyordum arkadaşlar. Yatak kısmına hiçbir şekilde bir şey transfer olsun istemiyordum. O yüzden gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz bunu da. Dediğim gibi eğer benim gibi yatağınız büyükse normalde yüz altmışa iki yüz olarak geçiyor ama yeni yataklar birazcık daha yüksek ve büyük olduğu için benim gibi yüz seksene iki yüz olarak tercih edebilirsiniz. Alezlerden gidiyorken üç adet de yastık alezi aldım arkadaşlar. Şöyle bir tanesini sizlerle birlikte deneyebiliriz. Yine şöyle gördüğünüz gibi kendi markası Sevinç. Fiyatı da elli beş T L arkadaşlar. Çok çok uygun fiyata geldi bunlar gerçekten de. Yani size göstereceğim bu siparişin toplamı toplamda bin üç yüz falan tuttu. Çok iyi bir fiyat ayrıca. Bunu da sıvı geçirmez olarak aldım. Bunu da waterproof aldım. Bunun sebebi yastıklarda daha önemli aslında arkadaşlar. Yaz aylarında terliyorsunuz, saçlarınız bazen ıslak kalıyor, ıslak uyuyorsunuz. Yastık kısmında da lekelenmeler çok yaşanıyor bu durumda arkadaşlar. O yüzden yastık alezinin de waterproof, yani su geçirmez olması benim için önemli. Şöyle yastık alezinin dış kısmı bu şekilde. Böyle hemen bir fermuar bölümü var. İç kısmı da şu şekilde arkadaşlar. Bakın sesi duyarsınız, mikrofona yaklaştırıyorum.
Böyle muşambamsı tarzı sesi duyabiliyorsunuzdur şu an hışırtıyı. Özellikle çocuğunuz varsa bir şey yiyip içtiği zaman, yatakta oturduğu zaman mutlaka bu ürünler gerekiyor. Hemen şuna da şöyle bir su damlatacağım. Bakalım içe geçecek mi? Kısmına suyu damlattım. Bakın burası ıslak. İç kısmına bakalım. Hiçbir şekilde su geçirmedi arkadaşlar. Zaten böyle bir yatak yastık için alez arayışındaydım. Böyle waterproof, su geçirmez, sıvı geçirmez olması da benim için çok iyi oldu. Şu anda doğru ve güzel bir alışveriş yaptığımın farkındayım. Şimdi geçiyorum diğer ürünüme. Şöyle desende olan bir pike aldım arkadaşlar yatağa. Ben iki yüze iki yüz otuz almışım. Büyük olsun istedim, geniş olsun istedim. Hem yataktan da böyle sarktığı zaman daha güzel görüneceğini düşünüyorum. Şöyle bir deseni var. Hemen bunu da sizlerle birlikte burada açıp incelemek istiyorum. Bakalım göründüğü gibi var mı? Özellikle bu desenini çok beğendim. Tam böyle yaz aylarına uygun bir pike. Bu şekilde çok güzel deseni var. Tam böyle bir yaz yatak odası hayal ettim zaten bununla. Şu aralar pike arayışındayım. Çiçekli olan pikeleri çok sevmiyorum. Bende hali hazırda bir tane var zaten ama o da açık renk ve çok çiçekli olmadığı için onu kullanabiliyorum. Nereye kafamı çevirsem pike ve nevresim konusunda hepsinin üzerinde bir çiçek deseni. Markası da Pamuk Ören'miş arkadaşlar. Yatakta da çok güzel duracağına eminim. Benim yatağımla da çok uyumlu olacak. Tam bir yaz pikesi, tam bir yaz yatağı olacak bununla birlikte. Kumaşının kalitesini de çok beğendim. Şöyle size daha yakından göstermek istiyorum. Kısmında da desen yok. İç kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Pike konusunda başka seçenekleri de var arkadaşlar ama bu renk benim gözüme daha canlı geldi. Daha yaz yatağı gibi göründü. Benim yatağımla da uyumlu olabileceğini düşündüm. O yüzden bunu tercih ettim. Gerçekten bunu da çok beğendim. Bunların hepsi yıkanıp mis gibi serilecek. Şimdi geçiyorum başka bir ürünüme. Bir de böyle Brillant markasının yastık kılıfını aldım. Şu aralar yastık kılıflarına acayip derecede ilgim var. Özellikle desenli olanlara. Ama böyle sade düz çizgili olanları da çok beğeniyorum. Aldığım elli çarpı yetmiş. Şöyle desenini yakından göstermek istiyorum. Çok modern, çok sade ve yatağımla da uyumlu çizgilere sahip olduğunu düşünüyorum. Hemen bunu da sizlerle birlikte bir bakalım. Gerçekten de böyle sade ürünleri kullanmayı, üzerine böyle desenli pikeler kullanmayı çok seviyorum. Bunu da beğendim. Kumaş kalitesi de güzel görünüyor. Bu arada söylemek istiyorum, hiçbir şekilde reklam işbirliği yoktur. Kendi paramla yaptığım bir gece alışverişidir bu. Bu arada satın alma ve kargodan da bahsetmek istiyorum size. Gece saat on iki civarı bilirsiniz, gece alışverişlerimiz muhteşemdir bizim. on iki civarı siparişi verdim. Ertesi günü hemen bana WhatsApp yolundan ulaşmışlar. Arena aldığım bornozun bedenini seçmemişim. Hemen bana WhatsApp yoluyla ulaştılar. Hangi beden olmasını istediğimi sordular ve aynı gün siparişi yola çıkardılar arkadaşlar. Sipariş iki gün içerisinde elimde oldu bu arada. Aynı zamanda markanın kapıda ödeme seçeneği var. elli T L'de kargo bedeli alıyorlar bunun için. Şimdi geçiyorum son parçama. Son parçamda Arene bir tane Bornoz aldım. Bornozlar da çok güzel bir fiyatta arkadaşlar. Gerçekten alınmayacak gibi değildi. Ben de hemen bir tane seçtim Aren'e. Şöyle tavşan şapkalı, bu şekilde kendi üzerine bağlı kemeri olan ve havlusunun yerine şöyle baktığımızda siz de görün yakından, su çeken havlulardan arkadaşlar. Biliyorsunuz bazen bornoz alıyoruz ve asla su çekmiyor. Bazen havlu alıyoruz, asla su çekmiyor. Şu kumaş konularında çok da iyilerine denk gelemiyorum bu zamanlarda. Ama bunu gerçekten çok beğendim. Böyle gece aniden yapılmış minik bir alışverişti arkadaşlar. Aslında daha alınabilecek çok şey var. Çok şey indirimde. Siz de mutlaka girin bakın. Özellikle çeyiz diziyorsanız ya da evinizin bu takım eksikleri varsa mutlaka siteye girip bakın. Her şey çok çok uygun fiyata, çok güzel indirime girmiş. Zaten hem üretici firma anladığım kadarıyla hem satıcı firma. Ürünlerin kalitesini çok beğendim. Bu videoyu bekledim. Hemen burada sizlerle birlikte incelemek için. Ürünlerin kalitesini de beğendiğime göre başka siparişler de oluşturabilirim. Gerçekten daha çok eksiğim var ve çok da çeşidi var. Söylediğim gibi üretici firma da oldukları için kendileri ürünlerin çok çok çeşitleri var arkadaşlar. Tüm ev tekstilini orada bulabilirsiniz. Ben bugün tekrardan yeni siparişler oluştururum. Yine burada sizlerle birlikte inceleriz. Böyle çıtır çerez tadında küçük bir inceleme videosu oldu bu da. Umarım severek, beğenerek ve keyifli izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bana yorum bırakmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin desteklerinize her zaman, her yerde ve gerçekten her konumda ihtiyacım var. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.